Bugün Muhittin Uzunkol'un tarlasındayız. Ne tarlası? Şeftali tarlası. Şeftalilerimiz çok güzel. Yövmiyemiz sekiz yüz. iki yüz de kendinden verecek bin lira yövmiyemiz.
Evet. Şeftal.
Allah razı olsun.
Şeftalilerimiz bunlar arkadaşlar.
Şeftalilerimiz çok güzel.
Süper süper.
Allah razı olsun, birer kova da sadaka verdi.
Tanıklar.
Siz de konuşma yapın bakalım.
Orhan Bey ne diyorsunuz?
Şeftali anlatamam yani.
Aslan.
Öyle bir güzel.
Aslan oğlum.
Bunu yiyen var ya, doyamazsın.
Bir yiyor. Bunu yiyen bir istiyor.
Evet. Alın.
Bunu yiyen azıyor.
<laughs> Abi. Ha öyle yumuşak bak.
Hı.
Hı. Ben bulamadım mı bir tane yumuşak?
Bulamadık ya.
Ali Bey ne diyorsunuz?
Ali sen de konuş.
Ha?
Nasıl şeftaliler?
Şeftali için.
Şeftali işimiz güzel değil mi? Bu işe biz devamlı gelelim en iyisi. Yövmiyesi de güzel.
Bu şu anda yemek için hazırlıyor.
Hakan Orhan senin tarlana attım seni. <laughs> Şeftalilerimiz güzel.
Muhittin'in o.
Muhittin mi?
Çalın çalın benim kuvadan.
O senin mi?
Aha, tamam tamam.
Evet arkadaşlar.
Ay bak onlar çok güzel ama nasıl alacağız onları?
Şeftalilere bakın ya.
He, boyu olsa
Şeftalilerimiz güzel. Az bir sırtına onları.
ha? Ali daha kuvvetli.
Omzuna.
O asılsın sırttan.
Kovalarımızı yaptık.
Evet.
Hem sırt.
Neymiş bu?
Ben bir sepet yaptım.
Şeftalilerimiz. Klip mi yapalım? Ne yapalım burada? Çıkarın değil mi?
Orhan Bey kolay gelsin Orhan Bey.
Aha.
Nasıl gidiyor şeftali işi?
Şeftali ben dalından yerim ben şeftali. El adamı yiyemez. Bak şeftali bunu yedin mi? Bu buna ayağı alsın buraya gelsin.
Ya çapasını yaptık, hortumları döşedik.
Evet.
Suladık, gübresini attık.
Evet.
Meyveyi verdi, şu an koparıyoruz.
Oğlum yeter.
Yeter. <laughs> Göz doymuyor. <laughs> Göz aç oldu mu? Dur.
Ha, öyle vurursan ezeceksin onu. Heh.
Ali senin.
Ezdim be, ezdin şeftaliyi be.
Yeme de yanında yat. Şeftalilerimiz buyurun. Taş taş. <laughs> Hadi yeter bu kadar.
Hadi.